Universal Hospital Bodrum, Fenerbahçe Spor Kulübü Bodrum Basketbol Okulları öğrencilerini sporcu beslenmesi ve sporcu yaralanmaları hakkında bilgilendirdi.
Sayın hocamız Profesör Doktor Ahmet
Universal Hospital Bodrum ve Fenerbahçe Spor Kulübü Bodrum Basketbol Okulları İşbirliği ile Doktor Alpay Engin ve diyetisyen İlkay Öngen tarafından genç basketbolculara sporcu beslenmesi ve sporcu yaralanmaları hakkında bilgiler verildi.
Genellikle bu son dönemde çıkan popüler diyetlerden bahsedecek olursak,
50'ye yakın öğrenci ve velinin katıldığı seminerde Doktor Alpay Engin basketbolda sıkça rastlanılan yaralanmalar ve ilk yardım konusunda bilgi verirken diyetisyen İlkay Öngen ise sporcu beslenmeleri, enerji veren yiyecek ve içeceklerle ilgili faydalı açıklamalarda bulundu.
popüler diyetler çıkabiliyor ama neticede hepsini uyguladığımızda ya da uygulayıp sonrasında pişman olan insanları gördüğümüz zaman biliyoruz ki bu tarz diyetlerin hepsi aslında geçici.
Mahinur Cemal Uslu İlköğretim Okulu Spor Salonu'nda gerçekleşen seminere genç sporcular yoğun ilgi gösterirken merak ettikleri sorulara da yanıt buldular.